Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yeni konuğumuz Enes ile birlikte arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Enes ile birlikte kim, nasıl birbirimizi nasıl tanıyoruz arkadaşlar. Video başlamadan önce arkadaşlar kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açın. Bu videonun Enes'le birlikte bu videonun devamını istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar.
Çökünüyor.
Her video geldiğinde arkadaşlar Instagram'da story atıyorum. Ve videoya geçelim. Video.
Muhammed Can'ın en sevdiği yemek.
Hmm.
Bul bakalım. Evet arkadaşlar. Kameraya bakalım.
Düşüneyim birazcık. Ben et demek istiyorum.
Doğru cevap. Et çok severim.
Enes 1-0. Enes'in en sevdiği yemek.
Köfte. Olabilir mi?
Bir kere daha düşün.
<laughs> Enes'in şans daha verdi.
Teşekkürler. Ben sana vereceğim. Tavuk.
Tavuk olur. Çünkü hemen hemen tepsinin içine geçiyor. Evet, doğru ver.
Uzatmayalım. Doğru diyelim.
1-1.
Teşekkürler.
Muhammed Can'ın doğum yılı.
2009.
Doğru.
Enes'in doğum yılı.
2008. Aramızda bir yaş var arkadaşlar. 1 2 2.
2-2. Bir sonraki soruya geçiyorum.
Hemen bir soru.
Muhammed Can'ın ayakkabı numarası.
Bir yerden tüyom var aslında.
Diyoruz.
37. 37.
Doğru.
Enes'in ayakkabı numarası.
Arkadaşlar bir ara Kur'an kursunda arkadaşlar bize hediye verirken Enes ayakkabı vermişlerdi arkadaşlar. Enes ayakkabı numarası 30, 20, 30, 35 diyorum ben.
Evet, doğru. Benim de tüyom orasıydı.
3-3.
3 3.
Muhammed Can ilkokulu nerede okudu?
Bozkurt İlkokulu. Doğru.
Doğru cevap.
Enes ilkokulu nerede okudu?
Arkadaşlar Bozkurt İlk Öğretim Okulu. İlkokulu ya da öğretim okulu.
Doğru.
Doğru.
Evet.
4-4.
Aynı okuldaydık arkadaşlar.
Muhammed Can'ın en sevdiği şarkıcı.
Evet, fazla ne dinliyor ki?
İpucu verebilme hakkım var mı? Yok.
Birazcık düşüneyim. Sen ne tür şarkılar dinliyorsun?
Onu söyleyemez çünkü o da sorularımızın arasında.
Mesela. Peki. Ben Fö demek istiyorum.
Muhammed Can.
Yanlış. Reymen alacaktı.
Hemen. Peki.
Reymen'i Leyla, Ela falan çok severim.
Enes'in en sevdiği şarkıcı.
Ceza.
Doğru.
Yani bilmeyen almaz arkadaşlar.
5-4 Muhammed Can önde.
Ha yok, ceza değil.
Emin miyiz?
Evet, karıştırdım.
İyi.
Sagopa olacaktı.
Tamam arkadaşlar 4-4 değil mi?
Evet.
4-4 eşitlik.
Doğru.
O arkadaş.
Muhammed Can'ın en sevdiği YouTuber.
Kendisi olabilir mi? Yok. Bilal Göregen demek istiyorum.
Olabilir. Bir hak daha veriyorum. Bir tane daha düşün. Tam bana vermiştin.
En sevdiği şarkıcı Rayman.
O şarkıcı değil.
Rayman yani şimdi Rayman'in de videoları var. Rayman demek istiyorum, doğru mu?
Doğru.
Enes'in en sevdiği YouTuber.
Mezarcı demek istiyorum. Genellikle PUBG videoları çekiyor, doğru mu?
Mezarcı da gidiyor ama en sevdiğim YouTuber o değil. Cevap Kozmik Karınca olacaktı.
Yani
Bir ara Kozmik Karınca izliyordu ama arkadaşlar genellikle mezarcı mıydı? Evet, onu da izliyordu.
Evet. Onu da izliyorum bayağı. Kendilerine buradan selam. <laughs>
Enes 5-4 önde. Muhammed Can'ın en sevdiği renk.
O.
Mavi demek istiyorum.
Doğru. Mavi.
Enes'in en sevdiği renk.
Kırmızı mı?
Doğru. Kırmızı.
Kaç kaç?
6-5.
Ben mi beşim?
Evet.
Evet. Çünkü mezar.
Muhammed Can'ın en sevdiği ders.
Au. O biraz zor.
Beden diyorum. Beden mi?
Evet.
Doğru.
Enes'in en sevdiği ders.
Az önce arkadaşlar dedi ya. Da neydi ya? Matematik.
Hayır. Fen bilimleri.
Tamam.
Buradan da Yasin Hoca'ya selamlar olsun. Onda geçen annesi öldü. Bu videoyu izleyen herkes onun için bir Fatiha okursa çok sevinirim.
Mekan cennet olsun ne diyelim.
Amin.
Muhammed Can'ın en sevdiği araba modeli.
Bugatti. Bugatti Veyron veya
Bu kadar yanlış. Cevap neydi ya? O şey Enes Batur'un kullandığı araba vardı. Neydi? Enes.
Ferrari mi?
Yok, Enes Batur'un.
Ben Enes Batur takip etmiyorum.
Camaro mu BMW mi?
BMW i8.
Enes bilemedi. Enes'in en sevdiği araba modeli.
Ya Camaro ya da Bugatti. Camaro diyorum. Arkadaşlar kamerada sorun oluştuğu nedeniyle arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. En son arkadaşlar ben şey demiştim. Ne demiştim? En sevdiğin araba senin Camaro demiştim.
Kamera demiştim.
Doğru muydu? Yanlış mıydı?
Yanlış cevap Audi olacaktı.
Audi'de öbür soruya geçelim.
Durum hala 7-5. Muhammed Can'ın olmak istediği meslek.
Bana ipucu verin. Ben her bir yere gittiğimde bir şeyler alırım.
Yani YouTuber mı olmak istiyorsun yoksa
İki şey var.
Bir tanesini seç Muhammed Can.
Tamam.
Peki. Çok düşüneyim. Ben doktor demek istiyorum.
Doğru. Doğru cevap.
Enes'in olmak istediği meslek.
Kalp ve damar cerrahı. Doğru mu?
Doğru.
Bir arabanın
8-6 durum.
arkada altı.
Muhammed Can'ın en çok sevdiği teknolojik ürün marka vermeden.
Markayı blokluyoruz. Evet.
Ne desem? Ben bilgisayar diyorum.
Doğru mu yanlış mı?
Söyle.
Doğru cevap. Bir de arkadaşlar tableti seviyorum. Evet şimdi
Enes'in en çok sevdiği teknolojik ürün.
tablet.
Doğru. Evet.
Az önce tabletimden PUBG oynadı kendisi. Bir ara arkadaşlar 17 leş yaptı. PUBG oynayanlar arkadaşlar niçkini ve usul oynayanlar niçkini yazsın.
Muhammed Can'ın en çok sevdiği oyun.
PUBG Mobile diyorum.
Olabilir. Bir de arkadaşlar GTA 5. Ben yine de doğru diyorum. PUBG Mobile'de seviyorum, oynuyoruz.
Enes'in en çok sevdiği oyun.
Zula.
Hayır. Cevap Call of Duty Mobile'de.
Hayatımda hiç oynadım mı? Doğru söyle.
Vallahi oynadım.
Ben de bir arkadaşlar kuzenimin tabletinden, iPad'den oynamıştım Call of Duty.
Durum 10'a 7.
Evet.
Durum 10'a 7. Muhammed Can'ın en çok sevdiği arkadaşı.
Hadi bakalım. Değil takın. Hadi.
Doğukan mı desem? Bakalım bir. Muhammed Can da.
Ay Allah korusun diyelim.
<laughs> Ben şimdi okul arkadaşlarını bilmiyorum yani. Neyse ben Doğukan diye. <laughs> Yani ona kuzen
Kesinlikle yanlış.
O zaman Enes'e geçiyoruz. Enes'in en çok sevdiği arkadaşı.
Bana sormuyor musun?
Hayır, sen şimdi cevap vereceksin.
Bilmiyorum.
Şey bu arada senin şey ben Doğukan dedim yanlış dedin.
Bir cevap vermek zorundasın.
En sevdiğin arkadaşın kim?
Sensin. Benim en sevdiğim arkadaşım sensin.
Evet. Peki.
Şimdi ne olacak?
Sen Enes'in en sevdiği arkadaşını söyleyeceksin.
Mustafa mı?
Biz de ona Allah korusun diyelim.
<laughs>
Şey benim en sevdiğim arkadaşım okuldan bir arkadaşım ismi Hasan.
Tamam. 10'a 8 durum. Muhammed Can'ın en sevdiği dizi. Son soru bu arada.
Peki. En sevdiği dizi Survivor demek istiyorum ben.
Doğru cevap.
Yasak Elma değil miydi?
Bir de Yasak Elma arkadaşlar. Özellikle arkadaşlar Yasak Elma'da en komik kimdi ya? O hizmetçinin adı neydi?
Aysel.
Aysel çok komik arkadaşlar. Bir de arkadaşlar burada Ece Yıldız ve Aysel'e selamlar.
Ece Yıldız. Eda Ece o.
Eda Ece'ye selamlar.
<laughs> Survivor doğru mu kabul ediyoruz?
Evet, onu da kabul edelim.
Tamam. 11'e 7. Enes'in en sevdiği dizi.
Şimdi şöyle diyeyim, ben fazla dizi seyretmiyorum ama arada bir baktığım şeyler oluyor. Yani kafamda bir cevap belirledim ben.
Muhammed Can'a dönüyoruz.
Enes'in hiç film izlediğini görmedim ben de. Pas diyorum. Pas.
Pas.
Her şekilde zaten Enes kazanıyordu. Enes bize açıklasın en sevdiği diziyi.
En sevdiğim dizi de yeni çıkan Öğretmen de. Onu da izlemenizi tavsiye ederim.
Arkadaşlar
Bu arada güzel bir video oldu.
Evet, şimdi cezamıza geçiyoruz.
kanalımız Enes. Ve arkadaşlar öğretmen size arkadaşlar çok acayip bir psikopat öğretmen var. Ben olsaydım arkadaşlar adamı öldürdüm. Evet, acı biber gelsin. Evet arkadaşlar, acı biberimi alıp geliyorum arkadaşlar. Allah. Şunun büyüklüğüne bakın arkadaşlar. 3 tane yiyeceğim. Arkadaşlar ben kendimden yerim.
Bize de göster biraz.
Şöyle.
<laughs> Çıkarmak yok, bitireceksin ekranın önünde.
Ay. Neyse arkadaşlar.
<laughs> Enes bize kapanışı yapsın.
Arkadaşlar.